Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Allahu Teala yeryüzünde kendi istediği şekilde yaşayabilecek insanlara misal olarak İbrahim Nebi'yi göstermiştir ve onu önder, imam kılmıştır. Öyle ki insanlar arasında bugün söylenilen semavi dinler, Yahudilik, Hristiyanlık, Müslümanlık için örnek kişidir. Öyleyse onu örnek alıyorsanız bilin ki o her şeyi bir kenara bırakmıştı. Allah'tan başka kimseyi övmemiş, yüceltmemiş, kimseye Allah'tan başka ibadet etmemiştir. Bu manada bir millet, inanç yolu geleneği oluşturulmuştur. İbrahim'den sonra oğulları İshak, İsmail, devam ediyor Yakup, torunları, Musa, İsa, Muhammed Nebiler hep bu yolu gitmişlerdir. Ve bu yol Allah'ın boyamasıyla eşdeğer bir vaziyet almıştır. Bir ressam bir tabloyu çizerken elinden gelen tüm yeteneklerini orada sergilemek, insanların da onu müşahede etmesini ister. Allahu Teala da bir yaratış ortaya koydu ve onu mükemmel şekilleriyle tasarladı. Tabii ki imtihan kararı aldığı için bu tabloyu bozmamak gerekiyor. İşte İbrahim Nebi o tabloyu bozmayan unsurlardan, imamlardan bir tanesi, onun peşinden gelen nebiler de rasuller de, onlara bağlanan Müslimler de böyledir. Biz Allah'ın boyasıyla boyandık ve duvara asılan mükemmel bir eser olduk. Hani o ressam yapıyordu ya Mona Lisa tablosu, oy mükemmel. İşte Salvador Dali. Bizi de Allah yaptı, duvara astı. O tabloyu bozmamamız gerekiyor. Biz Allah'ın boyasıyla boyandık. Bizi Allah yaptı, sadece ona kulluk ederiz. Başka kimseye değil. Allah dururken kimseyi övmeyiz. Allah dururken, onun emirleri varken kimseden emir almayız. Allah dururken kimsenin yasaklarını tanımayız. Bizi yaratan, bu dünyaya gönderen O'dur. Bizi öldürecek olan da O'dur. Hesaba çekecek olan da O'dur. Başka kimse yoktur. Böylece Bakara suresi 139. ayetten bu girişten sonra devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kul, de ki, etuhaccûnena fillah. Bizimle Allah üzerine tartışmak mı istiyorsunuz? Bir delil mi getirmek istiyorsunuz? Hüccet kökünden geliyor bu. Bir şeyi ortaya koymak. İki tartışan arasında tartışma çıkar, sonunda ortaya bir şey konulur. Bunlar ise Allah'ın bize bildirdiği Yakup Resul vefat ederkenki vasiyetini tanımıyorlar. Ve bunlara böyle de diyor. Siz Allah hakkında mı tartışmaya giriyorsunuz? Ve huve Rabbuna ve Rabbukum. O bizim de efendimizdir, sizin de efendinizdir. Hepimizin sahibidir. Ve lena a'maluna ve lekum a'malukum. Bizim amellerimiz bize, sizin amelleriniz size. Siz diyorsunuz ki Allah'ın şahitliği İbrahim Nebi üzerinde olsun, Yakup Nebi üzerinde olsun, Musa ve İsa Nebiler üzerinde olsun. Demek ki Allah yalan konuşuyor size göre. O zaman bu yaptığınız kötü amelin karşılığını siz tadacaksınız, biz değil. Biz de yaptığımız iyi amelin karşılığını tadacağız, siz değil. Ve nahnu lehu muhlisun. Ve biz Allah'a muhlis. Sadece Allah'tan gelen vahyiye bağlanarak başka hiçbir beşeri dokunuşa, müdahaleye cevaz vermeden, bakmadan sadece Allah'a bağlanırız. Hanif. Hanif. Bu kelimeler çok önemlidir bakın. Milleti İbrahim. İbrahim inanç yolu geleneği. Hanif. Sadece Allah'a bağlanmak. Bugün bakıyorsunuz Müslimler, başka tabii ki Müslümanlar, Allah yanı sıra düzenler kurmuşlar. Allah dururken başkalarından emir almışlar ve neredeyse Muhammed Resulü diğer Rasullerden saygısızca üstün tutmuşlar ve Allah'ın yanına eklemişlerdir. Bu büyük bir yanlıştır. Bundan dönülmesi gerekiyor. Demek ki Müslimler milleti İbrahim'e bağlı, Hanif, İbrahim'in inanç yolu geleneğine bağlı. Allah dururken başka hiç kimseden emir almayan, Allah dururken başka yasak tanımayan, heykellere itibar etmeyen ve Hanif, yüzünü Allah'a çevirmiş, Müslim, eller yukarı teslim. Bu demektir. Ben sana teslim oluyorum. Sen ne dersen öyle olacak. Ve muhlisun. İşte bu hareket muhlis oluyor.
Halis Türkçe'ye de geçmiştir. Esas anlamıyla bozulmadan. Bir meyve alacağınız zaman bu meyve organik mi yoksa katkı maddeli mi dersiniz? Katkı maddelerinin fiyatı daha ucuzdur. Siz o kadar ucuz insanlarsınız. Hepinizde katkı maddesi var. Allah'a inanıyoruz diyorsunuz ama Allah'ın yanı sıra önderler uydurdunuz, onların peşinden gittiniz. İdeolojiler, heykeller, onların önünde saygıyla eğildiniz, insanlara dayattınız. Siz katıklı insanlarsınız. Değerinizi düşürmüşsünüz. Organik meyveler ise daha pahalıdır. Çünkü onlar bozulmamış, kimyasal maddelere karışmamış. İşte biz pahalı insanlarız. Sadece Allah'a yöneliriz. Başka kimseyi tanımayız. Muhlis bu demektir. Samimi demektir muhlis. İçinde içten pazarlıklı olmayan, kalpten de dilden de, eylemsel olarak da, sözlü olarak da, fikirsel olarak da Allah'a teslim olmuş, bağlanmış demektir. Devam ediyoruz. Em tekulune, ya da şunu mu diyorlar? Şunu mu diyorsunuz siz? İnne İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakub'e vel esbata kânu huden ev nesara. İbrahim, İsmail, İshak, Yakup torunları Yahudiydiler veya Nasraniydiler, Hristiyandılar. Bunu mu söylüyorsunuz? Böyle konuşanlara şunu söyle. Kul, de ki, e entum a'lemu emillah. Siz mi daha iyi biliyorsunuz Allah mı? Allah bu dediğinizi doğrulamıyor. Bu dediğinizi doğrulamıyor Allahu Teala. Niye doğrulamıyor? Hemen bakalım Kur'an-ı Azimüşşan'da. Bu dediklerini Allahu Teala doğrulamıyor. Hemen geri gelelim. Evet. Allahu Teala ne demişti? Bu surenin 131. ayetinde ne zaman İbrahim'e efendisi dediğinde eslim, yani teslim ol. O da dedi ki eslemtü, teslim oldum li Rabbil alemin, alemlerin efendisine. Ve vessa biha İbrahim, benihi. İbrahim eslim yani teslim oluşu oğullarına da vasiyet etti. Ve Yakup da şöyle dedi. Ey oğullarım, Allah size bu dini seçti. Yani kendisine teslim olmayı. فَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Ve siz sadece Müslümler olarak, yani Allah'a teslim olarak canınızı verin. Sakın Allah teslim olmadan başka bir din üzere canınızı vermeyin. Yakup bunu ölüm döşeğinde söylemişti. Ve şöyle demişti.
Allahu Teala 133. ayet. Em kuntum şühedâe iz hadara Yakubel mevt. Yakup'a ölüm geldiği zaman siz miydiniz onun yanında? Ey Hristiyanlar, Yahudiler! Şöyle derken ben öldükten sonra kime kulluk edeceksiniz? Onlar da senin ilahına, baban İbrahim, İsmail, İshak'ın ilahına, tek olan ilaha ve biz ona teslim olacağız diye söz almıştı Yakup Nebi. Ve onlar da bunu yalanlıyorlar. Yani Allah'a yalancıdır diyorlar. Allah'a iftira ediyorlar. Yalancısın diyorlar. Onlara da yine gelelim ayete. Kul e entum a'lemu emillah. Siz mi daha iyi biliyorsunuz yoksa Allah mı? Siz kimsiniz? Ve men azlemu mimmen keteme şehadeten indehu minallah. Ve kimdir daha zalim, yanlış yapan, şehadeti, yanındakinin şehadetini gizleyenden, Allah'tan gelen. Bunu tekrarlayalım. Ve kim olabilir diyor daha zalim, yanındakinin şehadetini, Allah'tan gelen yanındakinin şehadetini, tanıklığını gizleyenden. Yani bunlar ellerindeki Tevrat, İncil, Kur'an musaddık olarak gelmiştir. Tevrat ve İncil'den ayrı, münferit bir kitap değildir. Onlarla beraberdir. Bir silsiledir Allah'tan gelen. Ve bunu kendileri de gayet iyi biliyorlardı. Çünkü ellerindeki Tevrat ve İncil'den misaller var Kur'an'da da. Değişik bir şey yok. Yani siz elinizdeki Tevrat, İncil, Kur'an'ın doğruluğuna, Muhammed Resul'ün doğruluğuna şahitlik ediyor, onları tanıyor da siz de bunu bile bile gizliyorsunuz. Sizden daha zalim kim olabilir? Gerçeği bile bile gizliyorsunuz. Ve mallahu bi gafilin amma ta'melun. Ve Allah bunların yaptıkları bu yanlış amellerden elbette gafil, habersiz değildir. Tilke ummetun kad halet. İşte bunlar hepsi bir ümmet, topluluktular. Hepsi gelip geçti. Leha ma kesebet ve lekum ma kesebtum. Onların kazandıkları onlara, sizin kazandıklarınız da sizedir. Ve la tuselune amma kanu ya'melun. Ve siz onların yapmış oldukları bu yalan yanlış amellerden dolayı sorumlu tutulacak değilsiniz. Sorulmayacaksınız. Çünkü siz onlara hakikati anlattınız.
Allah'ın tek bir dini var. O da kendisine teslimiyet dinidir, Müslimliktir. İbrahim Müslimdi, Yakup Müslimdi. Torunları Musa, İsa, Muhammed Resuller hepsi Müslimdiler. Ve bizler de onların takipçileri olarak Müslimler, yani teslim olanlarız. En doğru yol budur. Siz buna inanmıyorsanız bilin ki siz Allah'a yalan söylüyorsun diyor, büyük bir vebalin, günahın altına giriyor ve kendinize yanlış yapan zalimler oluyorsunuz. Sadakallahu aleyhim. Fesebbi bismi rabbikel azim.